Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2019 model Volkswagen T-Roc. T-Roc aracımıza gördüğünüz gibi amblem kamera uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı geriden çıkaralım. Geriye taktığımız zaman direkt kameramız açılıyor. Dinamik çizgilerimiz sağa ve sola dönüşlerde direkt yanaşmamıza yardımcı oluyor. Bu modsuz kamera arkadaşlar. Bir de bunların modlu olanları var. O da mevcut elimizde. Müşterimiz bunu tercih etti. Gerçekten sürüş konforunu bayağı bir derecede yükseltiyor arkadaşlar. Yanaşırken falan çok faydalı. Tüm Volkswagen ve T-Roc kullanıcılarına öneriyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.